Güle güle diyelim. Size yardımlarınızı getirdik. Hayırlı cumalar.
Hayırlı cumalar.
Allah razı olsun. Dua edin. Bol bol okuyun. Anne.
Selamünaleyküm. Hayırlı cumalar.
Bu soğukta çocuğunu üşütmeyin. Var mısınız? Aynen omzuma
Kaç numara olduğunu öğrenebilir misin? Uyuyorsan çok soğuk.
Şimdi bir tane
Bir tane şu an.
Kızılay'ımız olarak kış yardımları kapsamında dün Hatay'dan startımızı verdik. Hatay, Gaziantep, Islahiye ve bugün de Maraş'tayız. 50 tırlık bir yardım malzemesiyle kış yardımlarını başlatmış olduk. Bu yardımlar içerisinde gıda kolileri, hijyen setleri, kadınlarımıza yönelik kişisel bakım ürünleri ve battaniye, ısıtıcı ve diğer malzemelerle inşallah konteyner kentlerde, köylerimizde, mahallelerimizde ihtiyaç sahibi kardeşlerimizin kış boyunca yanlarında olacağız. Ve bu yardımları inşallah vaktinde, zamanında kardeşlerimize ulaştıracağız. Hepiniz malumu 6 Şubat'tan sonra iyileştirme faaliyetlerinde Kızılay bütün zaman dilimlerinde depremzedelerimizin yanında oldu, olmaya da devam ediyor. İnşallah bundan sonra da bu yardımları sürdüreceğiz. Bundan sonra da yine inşallah esnaflarımıza, çiftçilerimize de desteklerimiz devam edecektir. Katılımınız için, katkılarınız için hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Biz birlikte güçlü olduğumuzu hep beraber tüm dünyaya haykıracağız inşallah. Hepinize çok teşekkür ediyorum.
Bak şuraya, şuraya, şuraya da gülün bakalım bir tane. Hadi gülümseyin. Gülümseyin, sizi çekiyor.
Ağzındaki ne senin? Oynuyorsun hala emcikliyorsun. O kardeşinin mi yoksa? Onun.